Enerji sağ vardı. Bak ona bakacağız. Kente çalışmasını yeni yapmıştık ya. Yukarıda altı yüz ellisi aşağıda üç yüzü var demiştik. beş yüzlere direnç yapmış, ara direnci. Takılmış aşağıda üç yüz altmış falan olabilir. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Kente ufaktan bir bakalım o zaman. Ufaktan bir bakalım. Üstünden geçelim bari de. Peki kent hissesinden devam edelim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz, sıkıntı yok. Şimdi kent hissesi arkadaşlar burada aşağıda destek seviyesi varmış. Burada bakın çizmişiz zaten. Burada desteğine gelmiş, görmüş, yükselmiş. Kaçı görmüş? dört yüzleri mi destek yapmış? dört yüzleri destek yapmış. Güzel destek. Evet. De- desteği artmış bunun. Destek seviyesi artmış ama güvenilir mi orası? Oraya bir bakalım. Ya biz buna zamanında iki yüz kaçtı? iki yüz küsürlerdeyken e, yükselişi var demiştik. ikiye katladı hisse. O zaman değerlendiren para kazandı. Bu saatten sonra tabii ki de para kazandırabilir ama o zamanki parayı kazanabilir mi yani? Şimdi ben kent hissesine e, endeks bazına baktığım zaman arkadaşlar hani performans e, olmadığı için, performans mükemmel bir performans olmadığı için, mükemmel bir performans olmadığı için e, ve altta desteği olduğu için o desteğe kadar önlem alınması taraftarıyım. Yani yukarıda düzeltme yapıp tekrar görebilir. Bak yüzde yirmi beşe kadar düzeltme yapabilir diyor. İleride de yükseliş yapabilir tekrar. İleride hala trendi bu. Bu trendde devam ediyor. Yani yüzde yirmi sekizi gördüm ben arkadaşlar. Oraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Burada trend yapmış. Orada da bakarız isterseniz. yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi altı. Bakalım yüzde yirmi altı ne yapıyor? Ben üç yüz elli üç yüz altmış oralar diye düşünüyorum. Çünkü trendi yükseliyor bunun. üç yüz herhalde de üç yüz elli olmuş olabilir diye tahmin ediyorum. Bakalım. yüzde yirmi sekiz. üç yüz. Yok, üç yüzmüş. Değiş, değişiklik yok. Ee, evet, üç yüz altmış ve üç yüzlere kadar önlem almak lazım. üç yüz altmışta da bir desteği var yalnız burada. üç yüz altmış mı orası? Bir bakalım. Bir saniye şunu bir temizleyelim de arkadaşlar. Tekrardan çizelim. Tekrardan çizelim. Böyle bir trendi var. Bakın burada trend yapmış. Şimdi bu trende göre, bu trende göre eğimini bir ayarlayalım da. Demek ki burada eğimi şöyle mi olacak acaba? Bir saniye. Şurada desteği var. Aşağı yukarı bu şekilde ya. Ee, şimdi bir de şöyle bir trendi var. Düşüş trendinde olduğunu varsayarsak, düşüş trendini varsayalım. Güzel desteğini bulalım biz bunu. Güzel desteği şimdi burası var. Bir. En güzel desteği buralar. Yani hemen hemen buralar arkadaşlar. Şuradaki seviyeler. Ee, şimdi şunda çünkü şey olabilir.
Bunda değil de e, burada bir, bir saniye şunu ben bir tersten bir bakayım da. Tersten bir bakayım. Eğimini ayarlamamız lazım. Biraz şuradan kırpacağız. Şöyle. Şurada spekülatif bir hareket var. Yanıltıyor. Ee, çok problem değil ama aşağı yukarı belli. Burası ya da şurası olur arkadaşlar. Ee, yani benim demek istediğim ne biliyor musunuz? Burada gelebileceği yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz. Ee, yüzde yirmi sekiz görünüyor. üç yüzler demişim zaten. Yine aynı görünüyor arkadaşlar. Yani üç yüzlere kadar, yani üç yüz on falan olabilir yani. Ee, oraya kadar önlem almak lazım. Ee, daha sonra o şartlarda yükselişi beklenir. Yukarıda da yine bir o kadar yükselişi var. Bakın tesadüf değil. Ee, beş yüz elliler. Zaten biz daha fazla da yapabilir demiştik. Yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Bu trendi devam ediyor yani sonuçta. Biraz endekse de bakarsınız. Endekste iyi olduğu sürece yapabilir yani. Yükseliş yapabilir. Ee, var yani. Bak altı yüz elli de altı yüz elli demiştik. altı yüz ellinin üstünde görünüyor. Yani e, sorun yok. Aşağıda üç yüzlere kadar önlem alıp üç yüzler gördüm ben. üç yüzü yazarım. Yazmama gerek yok. Yazmışım zaten. Evet, aşağıda üç yüzü var arkadaşlar. Yukarıda altı yüz ellisi var ya. Aynı işte bu bant arasında hareket ediyor. Diyeceksin ki hocam altı yüz elli nerede, üç yüz elli nerede? Vallahi bu hisseler böyle yani bir anda bakıyorsun üç yüze geliyor altı yüz elliden ya da üç yüzden altı yüz elliye gidiyor yani. O yüzden trend aralığı geniş yani görüyorsun. Trend aralığı çok geniş. Bir anda yapabiliyor bu hareketi. Bak şu çıkışa bak. Şu çıkışa bak. Bir hafta çıkıyor böyle. Yani o yüzden e, bir şey diyemiyorum. Aşağının önlemini alırsın. O şartlarda yukarıyı beklersin. yüzde otuza kadar önlem almak lazım. Yani üç yüzlere kadar. Kayabilirmiş. Kayabilirmiş. Geçiyorum bu hisseyi de. Önceki çalışmayı izleyin. Aşağıda üç yüz, yukarıda altı yüz elliye kadar. Belki biraz da fazla olabilir. Ee, orada bakarız isterseniz. Öyle bir trendi varmış. Ya burada mümkün olan e, şey e, mantıklı olan ne arkadaşlar? Ya ben bu hisseyi iki, iki yüz ellilerde falan demiştim. Oralardan yükselecekti. Ya o zaman alacaktın, tutacaktın. Şimdi hiç sıkıntı etmeyecektin. Hatta çok da güzel para kazanmıştın. Ya da şimdi bu şartlarda alıyorsan eğer, şimdi buradan gider mi diye bakarsan, buradan hani altı yüz elliye gidecek diye bakarsan, ya yüzde otuz düzeltme yaparsa giderse ne yapacaksın? İşte o yüzden o yüzde otuzlarda alabiliyorsan, mümkünse sondaj yapacaksın. En alt seviyelerden alabiliyorsan yani zararını en azından en, e, şey yaparsın yani. E, zarar etmezsin en azından. Endekste de problem olur, bir şey olur. Kötü seviyelerden almak lazım. Ben yazıyorum mesela. Gelirse ben oralardan e, takibimi alıyorum. Gelirse canım, gelmezse kısmet değilmiş diyorum. Geliyor mu? Geliyor. <laughs> Geliyor ama yani. yüzde doksanı geliyor. Gelmeyen oluyor mu? Gelmeyen oluyor. Kısmet değilmiş diyorum işte onlara da. Hepsini almak zorunda değilim ki. altı yüz tane hisse var endekste canım. Bana, benim alacağım zaten sekiz on tane hisse.
Şart mı yani kent olması? Evet. Geçiyorum. Ee, sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Yani alırken kazanmaya bakacaksınız arkadaşlar. Alırken kazanmaya bakın. Alırken kazanmaya bakın arkadaşlar. Şimdi ee, enerji saha varmış. Enerji saha soran burada mı? Enerji saha. Videonun altından not almış da arkadaşlarımız. Enerji saha. Enerji sahaya bakalım. Seleç demiş. Selece dün ne dedik? Allah aşkına ne dedik? Dedik ki yirmiler var dedik. Orada düzeltmeye dikkat edin dedik. yirmilere gitti, düzeltme yaptı. Ama hedefi var. Ama düzeltmeye dikkat edin dedik. O, oyun kağıdı, oyun. Yani oyun yapıyorlar yani. Dikkat edin dedik arkadaşlar. İşte elimden geldiği kadarıyla nokta atışı yapıyoruz ama size de e,